Merhabalar, Ramazan ayı yaklaşıyor. Tabii ki bizim telefonlarımız hep şu şekilde çalmaya başlayacak gebelerimiz tarafından. Oruç tutabilir miyim? Nasıl yapalım Ramazan'ı diye. Gebelerin tabii dini olarak tutup tutmamalarını biraz da hastalara bırakıyorum. Çünkü bu konuda gerçekten eğer güçleri yetmiyorsa çok zorlamamak lazım. Peki ısrarla tutmak istiyorlarsa ne yapmak lazım? Bir kere beslenme düzeninde uzun bir aralık yoksa, yani şu andaki mesela Ramazan döneminde böyle 16-17 saatlik bir açlık dönemi yok. Eğer biraz geceyi gündüze çevirme gibi bir olasılıkları varsa onları tercih etsinler istiyorum. 6 saatlik, 7 saatlik açlıkta çok sıkıntı yaşayamayabilirler. Fakat tabii ki su alımı, bir de gebeliğin ilk 3 ayında özellikle proteinden zengin beslenmeye dikkat etmeleri gerekir. Çünkü bebeğin ilk gelişim aşamasında proteinler çok önemlidir. Gebeliğin son dönemlerinde özellikle sıvı alımının azalması gebelerde ağrılara, erken doğum risklerine neden olabilir. O yüzden sıvı alımına da dikkat etmek lazım. Eğer düzenli takiplere gelebilir iseler, yani biz onları ultrasonografik olarak bebeklerini de takip edebilirsek, çok isteyen hastalarımız tabii ki bana göre tutabilirler. Ama hem gündüz çok çalışıp bir de gece Ramazan'ın meşgalesiyle uğraşıp ertesi günde aç susuz dolaşmak, yani gerçekten çok zor bir olay. Gebe için çok zor bir olay. Onun için böyle bir yoğun tempoda çalışan gebelerimiz varsa hani onların tutmamasını öneririz. Ama evde istirahat halinde dinlenerek, işte geç uyanarak, bu tip kendine dikkat ederek bazı hususlarda bize yardımcı olabilirse belki bu kısa günlerde tutabilir diye düşünüyorum. Ama su alımı ve de beslenmelerinde proteine çok dikkat etmelerini öneririm.